Herkese merhaba arkadaşlar. Sorumath kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu YKS çalışma sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzun konusu mantık. Her ABC 3 basamaklı doğal sayısı için P önermesi için A 6'dan büyüktür. Q A B'den küçük değildir. R önermesi de C çift sayıdır demiş. Buna göre 1, 2 ve 3. sayılardan hangileri için önermesinin doğruluk değeri 1 olur diye de bizlere sormuş. Hemen şuna bakalım. Birinci sayı için 789 vermiş. Ben bu soruyu tablo üzerinden çözmek istiyorum. Şöyle bir tablo çizelim. Şöyle bir tablomuz olsun. Bir dakika. P, Q, R, Q ve R'yi koyalım. Bir de P ya da Q ve R olsun. Şöyle tablomuzu uzatalım. Şimdi ne yapacağız? Buradan önce P, Q ve R'nin değerlerini bulacağız. Ondan sonra tabloya yerleştirdiğimizde de çok kolay bir şekilde cevabımız çıkacak. Bu birinci sayımız için olsun. Bu ikinci sayımız için olsun. Bu da üçüncü sayımız için olsun. Birinci sayımıza bakıyorum. 789. Yani ABC dersek buraya da 789 dediğimizde hangisinin B, hangisinin de C olduğu gözüküyor. Şimdi P için demiş ki A 6'dan büyüktür. A burada 7. Evet, 7 6'dan büyüktür. O yüzden ben tabloda buraya 1 yazacağım. Geldim Q'ya. A B'den küçük değildir demiş. Bakıyorum A 7, B 8. 7 8'den küçük değildir. Yanlış. 7 8'den küçüktür. O yüzden burası 0 olacak. R C için çift sayıdır diyor. 9 çift mi? Tek. O yüzden burası da 0 olacak. Hemen geldim. Q da 0, R de 0. İkisi 0 olduğu zaman burası 0 olurdu. Bakıyorum şimdi birincide P'nin 1 olduğunu biliyorum. Q ve R'nin de 0 olduğunu biliyordum. Ya da bir tanesi 1, diğeri 0 olduğunda cevap 1 çıkar. O yüzden burası 1 olacak. Demek ki 789'un doğruluk değeri 1 oldu. Bu sağladı. Geldim ikinci sayıma. İkinci sayım 654. Yine şuraya yazalım. 654.
Burada A6, B5, C'de 4 oldu. Hemen bakıyorum. P A 6'dan büyüktür diyordu. 6 6'dan büyüktür olmuş oldu. Yanlış. 6 6'dan büyük değil, eşit. O yüzden burası 0. Doğruluk değerinde. Hemen geldim ikincisine. 6 5'ten küçük değildir. Evet, 6 5'ten küçük değildir. Doğru olduğu için 1 yazıyorum. 4 de çift sayı olduğu için bu da doğru. R'nin değeri de 1 oldu. Hemen bakıyorum. Q ile R 1 olduğu için buranın doğruluk değeri 1 olur. Bakın az önce de demiştim. Ya da da bir tanesi 1, diğeri 0 olduğu zaman cevap 1 çıkıyordu. O yüzden 0 ya da 1'in cevabı 1'dir. Şurası da 1 olmuş oldu. Yani 654 de 1'e denk. Hemen son olan 3. sayıma bakacağım. 888. Yani A'sı da B'si de 8. Şöyle. Bir dakika. Bir hata oldu. Heh. A, B, C yazdım. 888. A da B de C de 8. 8 6'dan büyüktür. Doğru. 1. 8 8'den küçük değildir. Evet, 8 8'den küçük değildir. Eşittir. O da doğru. Kabul edeceğiz. 8 çift sayıdır. Bu da doğru. İkisi de doğru olduğu için 1 yapacağız. Q ve R'nin değeri 1 oldu. Ya da iki durumda 1 ise cevabımız 0 çıkıyordu. O yüzden bunun doğruluk değeri 0 gelmiş oldu. Cevabım 1 ve 2 olacak arkadaşlar. C seçeneği. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda yine mantık sorusu. Hemen sorumuzu inceleyelim. Bize 4 tane önerme vermiş ve diyor ki bu önermelerde A, B, C ve D'nin yerine aşağıdaki sayılardan hangileri yazılırsa 1, 1 ve 0 olur cevap. Hemen bakalım. Şimdi birinci durumdaki önermemin P önermesine bakalım. P önermesinde ne diyor? Her x elemanı tam sayı olduğu zaman diyor x kare eksi 1'in a'dan büyük eşit olması gerektiğini söylemiş bize. Şimdi x kare, ben zaten x'in yerine ne yazarsam yazayım pozitif gelecek. Yanında bir de eksi 1 var. Yani x'in alabileceği, x karenin alabileceği burada en küçük değer 0'dır. 0 olursa yanındaki eksi 1'den de dolayı cevap en küçük eksi 1 gelir. Yani benim burada a'ya verebileceğim sayılar eksi 1'den küçük olmak zorunda. Eksi 1'e de eşit olabilir ama eksi 1'den büyük sayı veremem. Mesela ben buraya 5 veremem. Çünkü 5 verdiğim zaman bu eşitlik sağlanmaz. O yüzden a'nın alabileceği değerler eksi 1'de eşit olacak ve eksi 1'den küçük değerler olacak. Şöyle.
Bu şekilde. A ve B seçeneği elenmiş oldu. Çünkü 0 ve 1 var. Diğerlerinde eksi 1, eksi 2 ve eksi 5 bölü 3 mevcut. Şimdi geldim ikincisine. Bunun doğru olduğunu çünkü bize soruda vermişti. Aynı şekilde B'nin de doğru olduğunu vermiş bize. B de doğru, Q önermesinin de doğru olduğunu vermiş. Q önermesi doğruysa B hangi değeri alabilir? Bakıyorum bana ne demiş? Her x doğal sayısı sağlıyormuş. En küçük verebileceğim doğal sayı bunu 0'dır. 0 verdiğimde 3'ten büyük. Ama buranın kritik noktası 3'tür. Çünkü x'e 3 verirsem 3'ten 3 çıkarsa 0 olur. Demek ki B 0'dan da küçük bir sayı olmak zorunda. Yani şu şekilde olacak. Ben de B'ye 0 veremiyorum. Çünkü B'ye 0 verirsem 0'a eşit olma durumu var. O yüzden B'nin alabileceği sayılar 0'dan küçük olacak. D seçeneğinde 0 aldığı için D seçeneği de olmuyor. Geldik R önermesine. R önermesinin de doğruluk değerinin 1 olduğunu bizlere vermiş. Şimdi bakıyorum. R önermesinin doğru olması için. Burada ters E var. Bu bazı demek. Bazı x reel olan sayıları diyor. Öyle bir c sayısıyla çarpıyormuşuz ki bunlar rasyonel oluyormuş. Demek ki irrasyonelleri x ile çarpacak ki buradan rasyonele dönsün. Yani kök 2 olabilir C. Zaten bir tek irrasyonel bakın kök 2 var şıklarda. Aslında tek R önermesine de bakarak cevabı bulabilirdik. Çünkü C kök 2 olursa rasyonele çevirebiliyor. Çünkü şöyle düşünelim. Mesela kök 3 olsun. Sayımız x mesela kök 3 olsun. Kök 3 reel sayı değil midir? Evet, reel sayıdır. Ama rasyonel değildir. Bunu öyle bir sayıyla çarpmış ki bu rasyonele dönmüş. Ben bunu yine kök 3 ile çarpmak zorundayım veya 2 kök 3 ile çarparım. Bu şekilde içinde illaki bir köklü ifade olmak zorunda. Şimdi cevap şıklarında kök 2 olduğu için örneğimi kök 2 üzerinden vereyim. Sayı kök 2'ymiş. Biz de kök 2'yi seçersek bakın bu ikisini çarptığımızda 2 yapacak. O yüzden rasyonel sayıya dönüşmüş olacak. Cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Neden C değil derseniz de çünkü ben sonuncu önermenin yanlış olduğunu göstermem gerekiyor. Buranın reel sayı olduğunu vermiş. Ben x'in yerine d'nin yerine 0 yazarsam burası komple gider, 1 gelir. 1 her zaman zaten reel sayıya eşittir. O yüzden 0 veremem S'de. Ama diğer hangi sayıyı verirsem vereyim x'te eksi bir sayı seçtiğimizde her türlü yanlış olarak gösterebiliriz. Zaten sadece şu R önermesine de baksaymışız doğru cevabı görüyormuşuz arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Evet, üçüncü sorumuzda yine bir mantık sorusu.
Bu önermenin yanlış olduğunu vermiş bizlere. Şimdi ise de cevap nasıl yanlış çıkıyordu? 1 ise 0 da yanlış çıkıyordu. Başka bir ihtimal yok. Buradan ben neyi anlıyorum? P'nin 1 olduğunu anlıyorum. P kesinlikle 1'e denk. Aynı şekilde Q veya R'nin de 0 olması için ikisinin de 0 olması lazım. Yani Q'nun da 0, R'nin de 0 olması gerekiyor. Hemen bakalım. Şimdi P'nin 1 olduğunu söyledim. Yani P doğru olacak. Bu işlemin doğru olması için B'nin kesinlikle negatif olması lazım. Çünkü A mutlak değerden pozitif çıkacak. O yüzden B kesinlikle işareti eksidir. B'nin işareti negatiftir. Hatta şunu da not olarak söyleyebilirsiniz. Şimdi A'da pozitif bir sayıymış. A'nın pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyoruz ama mutlak değerden pozitif olarak çıkacağı için B'nin eksiliği A'yı geçmek zorunda ki cevap negatif olsun. Yani mutlak değer içine aldığımızda aslında B A'nın mutlak değerinden daha büyük. Bu da not olarak kenarda durabilir. Geldim Q'ya. Q'nun yanlış olduğunu biliyorum. Yani buranın yanlış çıkması lazım. B ile C'yi çarptığımızda sıfırdan büyük değil de sıfırdan küçükmüş demek ki. Bu yanlışsa doğrusu budur. Bu şekildedir. Hemen bakıyorum. Buranın yanlış olması için B eksiydi. Demek ki C de pozitif olacak ki bunları çarptığında sıfırdan küçük olsun. C'nin işareti de artı olmuş oldu. Hemen şıkları da zaten ona göre elersek iki seçeneğimiz kaldı. A ve B seçeneği kalmış oldu. Hemen geldim son ihtimale. Son ihtimalimiz R. Onun da yanlış olduğunu biliyoruz. O zaman doğrusu ne olacak? Şu şekilde olacak. A ile C'nin toplamının B'den küçük olması lazım. Ben C'nin pozitif olduğunu biliyordum. B'nin de negatif olduğunu biliyordum. Demek ki A kesinlikle ne olacak? Negatif olacak. Ki bu ihtimal negatif çıksın. Yani A mesela eksi 5'miş ki burası eksi 4'müş gibi düşünebilirsiniz yani. Bu şekilde bir şey söyleyebiliriz. Eksi 4 olmaz da 4 gibi olursa mesela topladığımızda negatif çıkıyor gibi aklınızda bulunabilir. Cevabım ne geldi? Buradan B seçeneği gelmiş oldu. A'nın da işareti eksi olmuş oldu. Evet, hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bize 10 hücreli bir tablo vermiş. 1'den 10'a kadar. Bir tane önerme vermiş ve bu önermenin doğru olduğunu söylemiş. Bu önermenin doğru olması için Q'nun kesinlikle 1 olması gerekiyor.
Ve şu ifadenin de 1 olması lazım ama değili demiş. Yani demek ki P ise R, şöyle yazalım. P ise R'nin 0 gelmesi gerekiyor ki bunun değili 1 olsun. Buranın 0 gelmesi için P'nin 1 olması gerekiyor. R de 0 olacak. Bunu bu şekilde yaparız. P'yi 1, R'yi 0 alırız. Bunun değili de 1 olur. 1 ve 1'de de cevap 1 gelir zaten. Hemen bakalım şimdi. Bize P'de ne diyor? Barış'ın seçtiği hücre mavi renktedir. P doğruymuş. Demek ki Barış mavide olacak. Buraya Barış, Barış ve Barış diyelim. Q doğruydu. Ayhan'ın seçtiği hücredeki sayı asal sayıdır. Ayhan asal sayılar. Asal sayılar ne kaldı geriye? 2 kaldı. 3 kaldı. Bir de 5 var. 7 de var da 7 Barış'ın olacağı için zaten ona bir şey diyemiyoruz. Yaşar'ın seçtiği hücre sarıdır diyor. Şimdi Yaşar'ın seçtiği hücre, biz ne dedik? R yanlış. Demek ki Yaşar'ın seçtiği hücre sarı değil. Yaşar'ın seçtiği hücre yeşil. Yaşar yeşili seçtiyse Ayhan'a da ne kaldı? Sarı kaldı. Hemen bakıyorum. Ayhan'a sarı kalmıştı. Ayhan sarıda ne var? Sadece 3 var asal olarak. Demek ki Ayhan 3'ü alabilir. 2 ile 5'i alamıyor. Bunların seçtiği hücrelerdeki sayıların toplamı en az kaçtır demiş. Barış'ın alabileceği sayının en küçük olarak alabileceği sayı 6'dır. Ayhan'ın alabileceği en küçük sayı 3. Zaten Ayhan'ın alabileceği tek sayı 3. Hatta Yaşar'ın da alabileceği en küçük sayı 2 yapar. Bunları toplarız. 11 yapmış oldu. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.